Savcı vermiş olduğu mütalada dört sanığın e, birlikte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep etmişti. E, bugün gelinen noktada mahkeme heyeti üç sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. E, Narin'in erkek kardeşine, annesine ve amcasına e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Yine yargılanan diğer sanık Nevzat bakımındansa suç delillerini gizleme ve yok etmeden dolayı dört yıl altı ay hapis cezasına hükmedildi. Burada e, mahkeme Nevzat'ın daha önce e, yapmış olduğu beyanlarını esas aldığını düşünüyoruz. Öyle ki daha önceki yayınlarda da söylediğimiz gibi Nevzat'ın vermiş olduğu ifadelerin ana omurgasında bir değişiklik yoktu. Yani mahkeme heyeti de bu şekilde değerlendirmiş olacak ki Nevzat bakımından e, onun yapmış olduğu ikrarı kabul etti ve onun adli makamlara yardımcı olduğunu, soruşturma aşamasında ve kovuşturma aşamasında tutarlı ifadelerde bulunduğunu belirtmiş oldular. Nevzat'ın her ne kadar ifadesinde sapmalar olsa da ifadesini vermiş olduğu anomurgada bir değişiklik yoktu ve ilk günden beri kendisine cesedin verildiğini ve sadece kendisinin cesedin gömülmesi, saklanması, gizlenmesi hususunda yardımcı olduğunu beyan etmişti. Gelinen noktada anne Yüksel, amca Salim ve erkek kardeş hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına hükmedildi ve tutukluluk hallerinin devamına karar verildi. Yine Nevzat bakımından da suç delillerini gizleme ve yok etme hususunda dört yıl altı ay hapis cezasına karar verildi ve yine Nevzat'ın da tutukluk halinin devamına karar verilmiş oldu.
Bundan sonraki süreç hakkında da bilgi verir misiniz?
Bundan sonraki süreçte e, dosya Bölge İstinaf Mahkemesi'ne, Diyarbakır Bölge İstinaf Mahkemesi'ne gidecek.
Yargıtay'a gidecek karar.
E, sanıkların on dört gün içerisinde itiraz hakları bulunmaktadır.
Birinci mahkemeye de gelmiştim. E, mahkeme heyetini dinledikten sonra, e, o zaman e, Nahit Eren'i dinledikten sonra ben zaten e, Narin'in çok emin ellerde olduğunu biliyordum. Farkındaydım bunun. E, işte ikinci duruşma aslında karar duruşması olduğu da belliydi. O nedenle ikinci duruşmaya da geldim. Çünkü çok hayati önem taşıyan bir duruşma aslında bu.
Kesinlikle.
Bundan sonra ben bunun emsal bir karar teşkil edeceğini düşünüyorum. Tabii sanıkların bir beklentisi var. İstinaftan döner, Yargıtay'dan döner diyor ama bence Yargıtay'dan da dönmeyeceğini, Yargıtay'da yeni bir içtihat kararı oluşturacağını düşünüyorum bu.
Yargıtay'a gidecek bundan sonra.
En azından caydırıcı bir nitelik taşıyacak bundan sonra bütün bu alınan cezalar. Çok heyecanlıydı. Yani Üç gündür hiç ara vermeden en erken biten duruşma saati bugün. Ee, çok gergin anlar yaşadık. Özellikle bugün çok ciddi anlamda güvenlik önlemleri alındı. Ee, hiçbir şekilde e, karşı karşıya gelmedik. Karar okunurken e, ciddi bir bariyerler kurulmuştu polisler ve jandarma ekibinden. Oldukça tedirgindik ama şeyler rahattı. E, Güranlar rahattılar. Yani onlar ben çok ağlayacaklar, bağıracaklar diye bir beklenti içerisindeydim. Hatta evet, çok sakin karşıladılar.
Değil mi? Çok sakin karşılandı.
Ee, aslında zaten çok agresiflerdi. Yani özellikle Enes bu mahkemede son derece agresifti. O agresifliği de başına çok iş açtığını düşünüyorum. Ee, dolayısıyla dünkü işte e, jandarmaya özellikle çok fazla yüklendi. Kurumlara çok yüklendi. Tehditler etti. Keleşi yatağın altından alıp tararım dedi. Bunlar da dolayısıyla e, Nevzat'ı tehditle bu işi yaptırmışlarını da kendileri bu delilleri ele vermiş oldular. E, ben çok mutluyum. Özellikle Nahit Eren'e çok teşekkür ediyorum. Bütün kız çocuklarının sesi oldu. Aynı zamanda kendisi de kız babasıydı. Mahkeme heyetindeki savcısı, hakimi muhteşemdi. Yani ben çok etkilendim. Hepsini de tebrik ettim zaten. Ee, çok e, hakimdiler e, davaya. Ee, evet, çok dikkatli.
Ve çok dikkatli takip edildi. Yani her detay.
Her detayı en ince şeklinde. Özellikle dün bir takım e, bu Enes'in e, tehditlerinden sonra mahkeme heyeti biraz suçlandı. Nasıl böyle bir şeye göz yumuyorsun diye, ama benim, benim hiçbir huzurum kaçmadı. Çünkü bunların hepsi de birer delildi aslında. O da bu delillerin kendilerine bu şekilde rahatça verilmesini sağladı. Bütün ülkenin eli yüreğinde bu kararı beklediğini biliyorum. Ee, ve müjdeli haberleri verdik. Ee, çok içim rahat bir şekilde iki bin yirmi beşe gireceğim. Bodrum'a, Diyarbakır'dan çok mutlu bir şekilde gideceğim. Ee, Diyarbakır'a da bu arada çok büyük bir haksızlıktı böyle bir davayla anılması. Ben ilk kez Narin davası dolayısıyla gelmiştim Diyarbakır'a ama Diyarbakır'daki atmosfer çok bambaşkaydı. Diyarbakır da bu davadan huzursuzluk içerisinde ve bir an önce sonuçlanmasını bekliyordu.
bir. Sanık Salim Güran'ın diğer sanıklar Yüksel Güran ve Enes Güran ile iştirak halinde maktul Narin Güran'a yönelik kasten öldürmek suçunu işlediği sabit görülmekle. Eylemine uyan beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen bir bir maddesi uyarınca müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına. Çocuk olan maktulün sanık Yüksel'in kızı, sanık Enes'in kardeşi olması ve maktulün sanıklar tarafından iştirak halinde öldürülmesi nedeniyle beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen iki bir D, E maddesi gereğince sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına, yedi bin dört yüz altı sayılı kanun ile beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde yapılan değişiklikler, göz önüne alındığında sanık hakkında T C K'nın altmış ikinci maddesinin takdiren uygulanmasına yer olmadığına, Anayasa Mahkemesi'nin sekiz Ekim iki bin on beş tarihli iptal kararından sonra oluşan duruma göre ve on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanunun onuncu maddesiyle yapılan değişiklik nazara alınarak, sanık hakkında T C K'nın elli üçüncü maddesinin birinci ve ikinci fıkraları ile üçüncü fıkrasının birinci cümlesinin uygulanmasına, sanık hakkında T C K'nın ellinci maddesindeki hapis cezasının seçenek yaptırımlara çevrilmesi, elli birinci maddesindeki hapis cezasının ertelenmesi ve C M K'nın iki yüz otuz birinci maddesindeki hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin düzenlemelerinin uygulanmasına yer olmadığına, sanığın gözaltında ve tutuklukta geçirdiği sürelerin T C K'nın altmış üçüncü maddesi gereğince cezasından mahsubuna, sanığa verilen ceza miktarı, yine verilen cezanın C M K'nın yüz üç maddesinde sayılan katalog suçlardan olması, bu nedenle beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın yüz üç maddesine göre tutuklama nedeninin dosyada varsayılması, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinde öngörülen geçerli şüphe sebeplerinin, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on dokuzuncu maddesinde belirtilen kuvvetli belirtinin ve C M K'nın yüz bir maddesinde öngörülen kuvvetli suç şüphesinin gösterir somut delillerin dosya içerisinde mevcut olması nedeniyle sanığın mahkumiyetine karar verilmiş olması, sanık hakkında verilen cezaların niteliği ve süresi gözetildiğinde serbest kalması halinde sanığın kaçması veya saklanabileceği hususunda kuvvetli şüphenin oluşması, infaz şartları hep birlikte dikkate alınarak sanığın hükmen tutukluluk halinin devamına, tutukluluk halinin devamına ilişkin kararın açıklanmasından itibaren iki hafta içerisinde mahkememize veya başka bir yer ağır ceza mahkemesine verilecek dilekçe veya hakim tarafından onaylanmak ve tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine, tutuklu ise bulunduğu ceza infaz kurumu ve tutukevi müdürüne beyanda bulunmak veya dilekçe vermek suretiyle yapılacak beyan ile Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yoluna başvurma olanağının bulunduğuna. İki sanık Enes Güran'ın diğer sanıklar Yüksel Güran ve Salim Güran ile iştirak halinde maktul Narin Güran'a yönelik kasten öldürmek suçunu işlediği sabit görülmekle. Eylemine uyan beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen bir, bir maddesi uyarınca müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına. Çocuk olan maktulün sanık Yüksel'in kızı, sanık Enes'in kardeşi olması ve maktulün sanıklar tarafından iştirak halinde öldürülmesi nedeniyle beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen iki bir, D, E maddesi gereğince sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına. yedi bin dört yüz altı sayılı kanun ile beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde yapılan değişiklikler, göz önüne alınıldığında sanık hakkında T C K'nın altmış ikinci maddesinin takdiren uygulanmasına yer olmadığına. Anayasa Mahkemesi'nin sekiz Ekim iki bin on beş tarihli iptal kararından sonra oluşan duruma göre ve on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanunun onuncu maddesiyle yapılan değişiklik nazara alınarak sanık hakkında T C K'nın elli üçüncü maddesinin birinci ve ikinci fıkraları ile üçüncü fıkrasının birinci cümlesinin uygulanmasına, sanık hakkında T C K'nın ellinci maddesindeki hapis cezasının seçenek yaptırımlara çevrilmesi, elli birinci maddesindeki hapis cezasının ertelenmesi ve C M K'nın iki yüz otuz birinci maddesindeki hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin düzenlemelerinin uygulanmasına yer olmadığına, sanığın gözaltında ve tutuklukta geçirdiği sürelerin T C K'nın altmış üçüncü maddesi gereğince cezasından mahsubuna, Sanığa verilen ceza miktarı, yine verilen cezanın C M K'nın yüz üç maddesinde sayılan katalog suçlardan olması, bu nedenle beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın yüz üç maddesine göre tutuklama nedeninin dosyada varsayılması, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinde öngörülen geçerli şüphe sebeplerinin, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on dokuzuncu maddesinde belirtilen kuvvetli belirtinin ve C M K'nın yüz bir maddesinde öngörülen kuvvetli suç şüphesinin gösterir somut delillerin dosya içerisinde mevcut olması nedeniyle sanığın mahkumiyetine karar verilmiş olması, sanık hakkında verilen cezaların niteliği ve süresi gözetildiğinde serbest kalması halinde sanığın kaçması veya saklanabileceği hususunda kuvvetli şüphenin oluşması, infaz şartları hep birlikte dikkate alınarak sanığın hükmen tutukluluk halinin devamına. Tutukluluk halinin devamına ilişkin kararın açıklanmasından itibaren iki hafta içerisinde mahkememize veya başka bir yer ağır ceza mahkemesine verilecek dilekçe veya hakim tarafından onaylanmak ve tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine, tutuklu ise bulunduğu ceza infaz kurumu ve tutukevi müdürüne beyanda bulunmak veya dilekçe vermek suretiyle yapılacak beyan ile Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yoluna başvurma olanağının bulunduğuna. üç Sanık Yüksel Güran'ın diğer sanıklar Enes Güran ve Salim Güran ile iştirak halinde maktul Narin Güran'a yönelik kasten öldürmek suçunu işlediği sabit görülmekle. Eylemine uyan beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen bire bir maddesi uyarınca müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına. Çocuk olan maktulün sanık Yüksel'in kızı, sanık Enes'in kardeşi olması ve maktulün sanıklar tarafından iştirak halinde öldürülmesi nedeniyle beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın seksen iki bir D, E maddesi gereğince sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına. yedi bin dört yüz altı sayılı kanun ile beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde yapılan değişiklikler, göz önüne alındığında sanık hakkında T C K'nın altmış ikinci maddesinin takdiren uygulanmasına yer olmadığına. Anayasa Mahkemesi'nin sekiz Ekim iki bin on beş tarihli iptal kararından sonra oluşan duruma göre ve on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanunun onuncu maddesiyle yapılan değişiklik nazara alınarak sanık hakkında T C K'nın elli üçüncü maddesinin birinci ve ikinci fıkraları ile üçüncü fıkrasının birinci cümlesinin uygulanmasına. Sanık hakkında T C K'nın ellinci maddesindeki hapis cezasının seçenek yaptırımlara çevrilmesi, elli birinci maddesindeki hapis cezasının ertelenmesi ve C M K'nın iki yüz otuz birinci maddesindeki hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin düzenlemelerinin uygulanmasına yer olmadığına. Sanığın gözaltında ve tutuklukta geçirdiği sürelerin T C K'nın altmış üçüncü maddesi gereğince cezasından mahsubuna. Sanığa verilen ceza miktarı, yine verilen cezanın C M K'nın yüz üç maddesinde sayılan katalog suçlardan olması, bu nedenle beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın bir yüz üç maddesine göre tutuklama nedeninin dosyada varsayılması, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinde öngörülen geçerli şüphe sebeplerinin, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on dokuzuncu maddesinde belirtilen kuvvetli belirtinin ve C M K'nın yüz bir maddesinde öngörülen kuvvetli suç şüphesinin gösterir somut delillerin dosya içerisinde mevcut olması nedeniyle sanığın mahkumiyetine karar verilmiş olması, sanık hakkında verilen cezaların niteliği ve süresi gözetildiğinde serbest kalması halinde sanığın kaçması veya saklanabileceği hususunda kuvvetli şüphenin oluşması, infaz şartları hep birlikte dikkate alınarak sanığın hükmen tutukluluk halinin devamına. Tutukluluk halinin devamına ilişkin kararın açıklanmasından itibaren iki hafta içerisinde mahkememize veya başka bir yer ağır ceza mahkemesine verilecek dilekçe veya hakim tarafından onaylanmak ve tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine, tutuklu ise bulunduğu ceza infaz kurumu ve tutukevi müdürüne beyanda bulunmak veya dilekçe vermek suretiyle yapılacak beyan ile Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yoluna başvurma olanağının bulunduğuna. dört. Her ne kadar sanık Nevzat Bahtiyar hakkında diğer sanıklarla birlikte iştirak halinde maktul Narin Güran'ı kasten öldürme suçundan cezalandırılması istemiyle mahkememize kamu davası açılmışsa da, sanığın katılan Arif'in evine geldiğinde maktul Narin'in cansız bedenini yerde bulduğu. Ardından sanık Salim'in tehditleriyle Narin'in cansız bedenini Arif'in evinden alarak Egertutmaz deresine götürdüğü ve cansız bedenin bulunduğu çuvalı dere kenarına üzerine taş koymak suretiyle sakladığı göz önüne alındığında, sanığın üzerine atılı eyleminin suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçunu oluşturduğu anlaşıldığından, suçun işleniş biçimi, suç konusunun önem ve değeri, suç sebep ve saikleri, maktul Narin'in cansız bedeninin sanığın beyanları ile değil yapılan araştırmalar neticesinde bulunması, maktul Narin'in öldürüldüğü tarihten cansız bedeninin bulunduğu tarihe kadar geçen süre, bu süre içerisinde suç delillerinin bulunamaması, adli tıp kurumları tarafından yapılan onlarca araştırmalara rağmen herhangi bir delilin bulunmaması, delil bulunmayışına sebebin ise söz konusu cansız bedenin uzunca süre suyun içerisinde kalması, karşısında T C K'nın iki yüz seksen bire bir maddesi uyarınca takdiren ve teşdiden dört yıl altı ay hapis cezası ile cezalandırılmasına, yedi bin dört yüz altı sayılı kanun ile beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde yapılan değişiklikler, göz önüne alındığında sanık hakkında T C K'nın altmış ikinci maddesinin takdiren uygulanmasına yer olmadığına, Anayasa Mahkemesi'nin sekiz Ekim iki bin on beş tarihli iptal kararından sonra oluşan duruma göre ve on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanunun onuncu maddesiyle yapılan değişiklik nazara alınarak, sanık hakkında T C K'nın elli üçüncü maddesinin birinci ve ikinci fıkraları ile üçüncü fıkrasının birinci cümlesinin uygulanmasına, sanık hakkında T C K'nın ellinci maddesindeki hapis cezasının seçenek yaptırımlara çevrilmesi, elli birinci maddesindeki hapis cezasının ertelenmesi ve C M K'nın iki yüz otuz birinci maddesindeki hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin düzenlemelerinin uygulanmasına yer olmadığına, sanığın gözaltında ve tutuklukta geçirdiği sürelerin T C K'nın altmış üçüncü maddesi gereğince cezasından mahsubuna, sanığa verilen ceza miktarı, yine verilen cezanın C M K'nın yüz üç maddesinde sayılan katalog suçlardan olması, bu nedenle beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın yüz üç maddesine göre tutuklama nedeninin dosyada varsayılması, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinde öngörülen geçerli şüphe sebeplerinin, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on dokuzuncu maddesinde belirtilen kuvvetli belirtinin ve C M K'nın yüz bir maddesinde öngörülen kuvvetli suç şüphesinin gösterir somut delillerin dosya içerisinde mevcut olması nedeniyle sanığın mahkumiyetine karar verilmiş olması, sanık hakkında verilen cezaların niteliği ve süresi gözetildiğinde serbest kalması halinde sanığın kaçması veya saklanabileceği hususunda kuvvetli şüphenin oluşması, İnfaz şartları hep birlikte dikkate alınarak sanığın hükmen tutukluluk halinin devamına, tutukluluk halinin devamına ilişkin kararın açıklanmasından itibaren iki hafta içerisinde mahkememize veya başka bir yer ağır ceza mahkemesine verilecek dilekçe veya hakim tarafından onaylanmak ve tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine, tutuklu ise bulunduğu ceza infaz kurumu ve tutukevi müdürüne beyanda bulunmak veya dilekçe vermek suretiyle yapılacak beyan ile Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yoluna başvurma olanağının bulunduğuna. Genel hükümler.
Katılan Arif Güran kendisini vekil ile temsil ettirdiğinden karar tarihinde yürürlükte bulunan A Ü T'ye göre hesaplanan A Ü T, on üçe beş maddesi gereğince kırk sekiz bin Türk Lirası, vekalet ücretinin sanıklardan eşit miktarda alınarak katılana verilmesine, katılan Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile katılan Diyarbakır Barosu lehine vekalet ücreti hükmedilmesine yer olmadığına, yargılama giderinin gerekçeli karar aşamasında hesaplanarak gerekçeli kararda belirtilmesine ve sanıklardan eşit miktarda alınmasına, dosya arasında bulunan emanetler ve diğer sair hususların gerekçeli kararda değerlendirilmesine, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından suç duyurusuna ilişkin talebin Cumhuriyet Başsavcılığın resen soruşturma yetkisinin bulunduğu göz önüne alındığında suç duyurusunda bulunulmasına yer olmadığına, verilen kararın Cumhuriyet Savcısına, katılan, katılan vekilleri, Diyarbakır Barosu, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı, sanıklar ve sanıklar müdafine tebliğ edildiği günden itibaren iki hafta içerisinde mahkememize veya başka bir yer ağır ceza mahkemesine verilecek dilekçe veya hakim tarafından onaylanmak ve tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine, tutuklu ise bulunduğu ceza infaz kurumu ve tutukevi müdürüne beyanda bulunmak veya dilekçe vermek suretiyle, yapılacak beyan ile Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi ilgili ceza dairesine istinaf yoluna başvurma olanağının bulunduğuna, süresinde istinaf yoluna başvurulmadığı takdirde kararın kesinleşeceğine dair oy birliğiyle mütalaya kısmen uygun kısmen aykırı olarak verilen hüküm. Katılan, katılan vekili, katılan kurumları, sanıklar ve sanıklar müdafilerinin yüzlerine karşı Cumhuriyet Savcısının huzurunda açıkça okunup gerekçesi ana çizgileriyle usulen anlatıldı.